Merhaba arkadaşlar. Bugün Toybox açıyoruz. Toybox açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Açıyoruz arkadaşlar. Ben birazını açtım. İnşallah hesap makinesi veya şey çıkar. Adı neydi? Hesap makinesi veya bir şey daha çıkıyordu sanırım arkadaşlar hesap makinesinden. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunların sakızı çok güzel oluyor. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Ve bir ses çıkıyor. İnşallah hesap makinesidir. Bir kere bana ışık çıkmıştı. Veya ışık olursa da sevinirim. Işık olursa iyi olur. Tek elle açmak çok zor arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, durduracağım burada videoyu. Arkadaşlar açtım. Hesap makinesine benziyordur. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Arkadaşlar açıyoruz. Sanırım hesap makinesi gibi turuncu. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Sizce nedir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir saniye durduracağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonuç. Ya bu hesap makinesi sandım ya. Basket ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Ve yarın bayram. Şimdiden sizlerin bayramınızı kutlayayım. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Sakinlik bir hayat istiyorsan tam tersine.